Merhaba. Ee, şimdi Özgür Paris'e taşınıyor. Biz de Özgür'e yardım edeceğiz. Bugün de çekmek istedim. Sizi de Paris'e götürüyorum. Hadi.
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Şimdi Özgür'ün evine geldik. Rouen sayfası bir sürecik kapanıyor.
Her yerde kamera var ha.
Özgür'ün yeni evini göreceğiz. Bakın burası kapı. İş bana kapıyı açarlar. Oo! Şimdi Özgür'ün Paris'teki otuz beş metrekarelik evini gezeceğiz. <laughs> Burası mutfak. Bu arada her şey yeni kokuyor zaten. Ama daha mutfağı, fırını falan hiç kullanmamışlar. Ev bayağı yeni ve tertemiz yani. Salon çok tatlı. Böyle. Bu koltuk Özgür'ün gençliğinden.
Bunu asla bırakmam.
Emektar.
Açılıyor, açayım mı? Şov yapayım mı size?
Odanı gezdirebilir miyim?
Mahremim ama buyurun.
<laughs> Teşekkürler.
Estağfurullah.
Böyle bir oda. Ben pencereleri çok sevdim ya. Şöyle yuvarlak yuvarlak. Bak şurası da banyo olsa gerek.
Bu da ben. Burası da banyo. Daha hiçbir şey kullanılmamış ya.
Hmm.
Hiç hiç yani. Size küçük bir ev gezintisi yaptırdım. Özgür taşınıyor. Paris'te iş buldu. Yaklaşık kaç aydır buldu bilmiyorum ama uzun zamandır buldu ama yeni taşınıyor. Bu akşam burada yemek yeriz. Sonra köyümüze geri döneriz.
Öyle.
Çocukları yemeğe getirdim.
Bunun sevgilisi var. Buna hiç bakmayın.
Yeah, last time we was
Ben bekarım hala. Bak. yirmi yedi yaşındayım. İşim var, gücüm var, evim var. İki tane. <laughs> Kiralık da olsa iki tane.
Anason'un yakınlarındayız. Yakınlarında yemek yedik. Ama e, sahiplerine mesaj attık, geri dönmüyorlar. Gidip bir sürpriz yapacağız.
Senin videonu izleyemedim daha ya.
Yazıklar olsun.
Harbiden ya.
O zaman burayı da keserim abi. Ben burayı koymam yani. Abi.
üç ay dört ay sonra.
Bir rakımızı içsinler. Ee, benim güler yüzü servisimden yararlansınlar. Bu şekilde bence gelin bir rakımızı için.
Her salı video atacağım dedim. İnanmadınız. Bakın atıyorum işte. Yani doğru söylemişim. Ama henüz videoların sonunu böyle çok güzel getirmeyi beceremediğimi fark ettim. Öbür videoya çok güzel yorumlar yaptınız. O kadar motive oldum ki böyle çekiyorum yani. Gaza geldim <laughs> baya. Teşekkür ederim hepinize. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza yollamayı, abone değilseniz abone olmayı, işte bunların hepsini yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.